Test 130 soru 1. AD 6 cm, DC de 8 cm. ABC dikdörtgen C köşesi sabit tutularak döndürülüp kısa kenar köşegen üzerine getiriliyor. Buna göre KE kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar AD kenarı 6, DC kenarı 8 olduğu için CG de kısa kenar, burası da 6 olacaktır. Dolayısıyla AG 6, 8, 10 üçgeninden buranın tamamı 10 gelecektir. GC 6 olduğu için AG'ye de 4 kalacaktır. Şimdi şuradaki açı 90 derece. Şuradaki uzunluk 6. Şimdi GKBC dörtgeninde karşılıklı açılar 90 derece olduğundan arkadaşlar bakın GC ile BC birbirine eşitse GK ile de KB uzunlukları birbirine eşit olmak durumundadır. Yani biz buraya x dersek burasından olacaktır x. AB DC 8 olduğu için AB de 8. Dolayısıyla AK uzunluğu 8 eksi x diyeceğiz. Şurada Pisagor yapacağız bu üçgende. Yani AGK üçgeninde. 4'ün karesi artı x'in karesi eşittir 8 eksi x'in karesi. Buradan arkadaşlar x 3 gelecektir. Burası 3. Burası 5 olacaktır. Şimdi GE'nin tamamı dikdörtgenin uzun kenarı yani 8 olduğu için KE'ye 5 kalacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır.